Bizim belediyelerimizin hepsi o dar imkanlarıyla silkeleyin dedikleri belediyelerimiz o imkansızlıkların içerisinde işte bu geniş yoksul halk milyonlarına aslında yaşam alanı açmaya çalışıyorlar. Kadın sığınma evleriyle, kadın istihdamıyla, genç istihdamıyla, okula aç giden çocukların beslenme çantasını dolduran belediyelerimiz, kadınlara iş alanı açan belediyelerimiz bugün düzmece, uydurma gerekçelerle somut delil kanıt olmadan tek tek aylar öncesinden aslında sızdırılarak bunun adeta bir dedikodu sirkülasyonuna önce sokuluyor. Sonrasında da işte gözaltılar başlatılıyor. Ama halk nezdinde bu gözaltıların, bu tutuklamaların hiçbir itibarı yok. Onlar bir an evvel belediye başkanlarının görevinin başında hizmetlerinin devam etmesini istiyorlar.